İyi akşamlar herkese merhaba. Çözen Kazanır'a hoş geldiniz. Ben Alper Altun. Bugün de 95. bölümümüzde karşınızdayız. Pek çok kişi sosyal medyadan sormuş dün niye yoktunuz diye. Az önce de ana haberden pası alırken bahsettim. Dünkü o son dakika gelişmeleri nedeniyle ara vermek durumunda kaldık bir günlük ve 95. bölümdeyiz. 100. bölüme çok az bir zaman kaldı. Salı demiştik, çarşambaya ertelenmiş oldu 100. bölüm. Önümüzdeki çarşamba günü son model bir oyun bilgisayarı hediye edeceğiz. 100. bölüme özel olarak sürpriz bir bölümümüz olacak. 100. bölüm çok güzel hediyeler var, sürprizler var. Onu şimdiden kaçırmayın diyoruz. Hem oyun oynamaya meraklı gençler veya yetişkinler, ebeveynler o programımızı, o bölümümüzü, 100. bölümümüzü kaçırmasınlar. Ve QR kod ekranlarda duruyor. Yine bizi ilk kez izleyenler veya ilk kez yarışmayı düşünenler için hatırlatmamızı yapalım saniyeler içerisinde. QR kodu okutarak telefon ya da tabletle isterseniz oturduğunuz yerden evinizin konforunda yarışmacı da olabilirsiniz. Birazdan soracağım 15 soruda en yüksek puanı elde ederseniz easycep.com'dan tüm ürünlerde geçerli 5000 liralık kupon kodunu kazanabilirsiniz. QR kodla uğraşamam diyorsanız bilgisayardan da tgrthaber.com haber sitemize, adresimize girerek de oradan da yarışmacı olabilirsiniz. 30 saniye süresi var her sorunun. Soruları televizyondan takip ediyorsunuz. Cevapları telefon, tablet ya da bilgisayardan veriyorsunuz. Şimdi kısa bir videomuz var kuralları hatırlattığımız. Ardından da ilk sorumuzda Çözen Kazanır'a başlıyoruz.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. TGRT Haber ve TGRT EU'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan QR kodu okutabilir ya da tgrthaber.com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız 15 adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır'da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı ver, günün birincisi ol. easycep.com'dan tüm ürünlerde geçerli 5000 liralık kupon koduyla alışverişin keyfini çıkar.
Sosyal medyayı hatırlatmadan da birinci soruya geçmeyeyim. 13. sorumuz 55 puan değerinde sosyal medya sorumuz Instagram adresimizde şimdiden ya da program başlamadan saatler önce paylaşıyoruz. Görebilir ve 55 puanı daha program başlamadan hanenize yazdırabilirsiniz. Diyorum Instagram'dan bizi takip etmeyi, Çözen Kazanır'ı takip etmeyi unutmayın. Yöresel lezzetler kategorisinden 10 puanlık birinci sorumuzda Çözen Kazanır başlıyor. Mısır unu, tereyağı ve tel peynirle yapılan Karadeniz'in bölgesel yemeği hangisidir? A şıkkı höşmerim, B şıkkı mıhlama, C şıkkı keledoş ve D şıkkı keşkek.
Şıklar ekranlarda, soru ekrana gelir gelmez 30 saniyelik geri sayımda başlıyor. Son 10 saniyenin içerisindeyiz. 4, 3, 2, 1, 0 diyoruz. Cevapla birlikte oranları da görüyoruz. İşte ekranlarınıza geliyor sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. İşte ekranlarda mıhlama B şıkkı %92 doğru cevap oranı, muhteşem bir başlangıç yapmış olduk. 95. bölümümüze %90'lı oranlarla başladık. Umarım ikinci soruda da %90'ları geçeriz ve 15 puan değerinde askerlik kategorisinden bir soruyla devam ediyoruz. Bence bu kez %90'ları tutturmamız biraz zor olabilir. Bakalım göreceğiz. Soru ekranlara gelsin önce. Yüzbaşı apoletinde kaç yıldız vardır? A1, B2, C3, D4. Askerliğini yapmış olanlar, erkekler bilebilir ama kadınlar veya henüz askerliğini yapmamış olanlar dolayısıyla şöyle bir %70'lere kadar inme ihtimalimiz var diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz oranları. Süre bitti. İkinci sorunun cevabı ekranlara geliyor. 3 yıldız varmış C şıkkı, %79 çıktı. Doğru cevap oranı %21'de yanlış cevap oranı. Üçüncü soruya geçiyoruz. Hayvanlar aleminden 15 puanlık soruyla devam ediyoruz. Azman, iri, sarı tüylü kediye ne ad verilir? Sorumuz bu. A. Pamuk, B. Peluş, C. Sarman, D. Tekir. Bakalım. Şıklar biraz kafa karıştırabilir. Ama %70'lerin de altına düşmeyiz inşallah. Bakalım göreceğiz. Son 10 saniye. 5, 4, 3, 2, 1, 0 diyoruz. Doğru cevaba bakıyoruz. Sarman, C şıkkı ve maalesef %50'ler. Belki bir tık daha artsaydı %60'ları görecektik. %59 doğru cevap oranı. Şu ana kadarki en düşük doğru cevap oranı. Dördüncü soruya geçeceğiz. Bu kez de kelime bilgisi kategorisinden 25 puanlık dördüncü soruyla çözen kazanır devam ediyor. Aşağıdakilerden hangisi ağıt anlamına gelir? A. Mersiye, B. Mevlid, C. Kaside, D. Babürname.
%50'lerden sonra şöyle biraz çıkış yaparız umarım. Gerçi yine çok kolay bir soru değil sanki. Son 5 saniyenin içerisine giriyoruz. Ve sürenin sonuna geliyoruz. Doğru cevabı görüyoruz. Yeni bir bilgi daha edinmiş oluyor bilmeyenler. Mersiye A şıkkı. Bu kez %40'lara düştük. %43 doğru cevap oranı. Daha ilk 5 soruda böyle oranlar bugün biraz zorluyor sanki 95. bölüm sizleri. Bitkiler kategorisinden 25 puanlık 5. soruya bakalım şimdi de. Aşağıdakilerden hangisi narenciye değildir? A. Portakal, B. Greyfurt, C. Karpuz, D. Limon. Artık bunda şöyle sağlam bir rekor gelir. %97, %98 görmeliyiz bence bu soruda. Düşük oranların geldiği soruları telafi edelim 5. soruda. Umarım dediğim gibi şöyle bir rekor diyebileceğimiz oranları görürüz. Çok çok kolay bir soru. Ve oranlar geliyor ekranlarınıza. Tabii ki karpuz, C şıkkı ve %95 geldi. Neredeyse rekoru egale edecektik. Az kalmıştı. 5 soru geride kaldı bile. Hızla aynı tempoyla devam edeceğiz. Önümüzde 10 soru daha var. Pek çok puan kazanabiliriz ve birinci olabilirsiniz. Hala geç kalmış değilsiniz yarışmacımız olmamız için. QR kodu okutursanız ekrandan telefon veya tablette hemen yarışmacılarımız arasına girebilirsiniz. Bilgisayardan da tgrthaber.com haber sitemizden girebilirsiniz. Instagram'dan da Çözen Kazanır'ı takip etmeyi unutmayın. Hatırlatmasını yaptıktan sonra tekstil kategorisinden bu kez 30 puanlık 6. soruyla Çözen Kazanır devam ediyor. Kalın iplikle elde örülmüş iş aşağıdakilerden hangisidir? A. Konsome, B. Nakış, C. Makrome, D. Krome. Bazen çok kolay sorular geliyor. 5. soru çok kolaydı. %95 geldi doğru cevap oranı. Ama 6. soruda ben bir düşüş bekliyorum maalesef. Bana zor geldi en azından bu soru. Bakalım yarışmacılarımızın ne kadarına zor geldi, ne kadarına kolay. Doğru ve yanlış cevap oranlarını görüyoruz şimdi. İşte doğru cevapla birlikte makrome C şıkkı %77 doğru cevap oranı, %23 yanlış cevap oranı diyoruz. 7. soruya geçiyoruz. Bu kez de kategorimiz ilk kez görüyorum marangoz kategorisi. 30 puan değerinde. Bakalım nasıl bir soruymuş, ekranlarınıza gelsin o zaman. Kabası alınmış tahtaların yüzeyleri üzerindeki pürüzleri gidermeye yarayan alet nedir? A. Testere, B. Çekiç, C. Planya, D. Gardenya.
En azından bir fikrimiz yoksa bile iki şıkkı otomatikman elersek %50 %50 şansımız yükselir. %25'lerden hiçbir fikri olmayanlar için söylüyorum. Umarım doğru cevap verenlerin sayısı şöyle bir 70-80'leri görür. Bakalım ekranlarınıza yansıyor. Planya C şıkkı ve %75, %70-80'ler dedik, tam arasında geldi. 7. Sorudan sonra bu kez de 8. soruya geçeceğim ve Türk filmleri kategorisinden 35 puanlık sorumuzla yarışmamıza devam edeceğim. Aşağıdakilerden hangisi Barış Manço'nun yer aldığı bir filmdir? A. Menekşe Gözler, B. Mavi Boncuk, C. Canım Kardeşim, D. Baba Bizi Eversene. Barış Manço'nun bu arada hayatında oynadığı tek film. Bakalım oran yüksek gelecek mi? Süre bitti. Doğru cevapla birlikte bakıyoruz. Ekranlarınıza getiriyoruz. Baba Bizi Eversene. D şıkkı %81 çıktı doğru cevap oranı. Gayet güzel bence böyle bir soru için. Çok çok kolay değildi. 9. soruya geçeceğiz. Bu kez de tıp alanından 35 puanlık sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi kanın pıhtılaşmaması hastalığıdır? A. Anemi, B. Hemofili, C. Osteoporoz ve D. Lösemi. Kanın pıhtılaşmaması hastalığı. Acaba bunlardan hangisi? Bu dört şıktan hangisi? Bugün sanki sorular bizleri zorluyor, yarışmacılarımızı zorluyor. Çok kolay değil gibi. Bakalım şimdi oran nasıl gelecek? Ekranlarınıza yansıyor. Evet, hemofili B şıkkı %66. Doğru cevap oranı %34. Yanlış cevap oranı. 10. soruya geçmeden önce kategorisinden bahsediyorum. Sanat alanından 40 puanlık 10. soru ekranlarınıza geliyor. Kuğu Gölü adlı eseri besteleyen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? A. Mozart, B. Beethoven, C. Sebastian Bach ve D. Tchaikovsky. Zor. Önceki %66 idi. Bu da bence anca %60'lar, belki %70'ler gelebilir.
Evet, klasik müziğe merakınız yoksa bu soruya doğru cevap vermeme ihtimaliniz de yüksektir diyorum ve %54 çıktı doğru cevap oranı. Yine de yarışmacılarımızın yarısından biraz fazlası doğru cevap vermiş Çaykovski şıkkı ile birlikte. 10 soru geride kalıyor. Önümüzde 5 soru var. Toplam değeri 640 ve bu puanla şu an bile yarışmamıza girerseniz, yarışmacı olursanız birinci olma ihtimaliniz var. Bunu bir kez daha söyleyelim ve hemen siz de daha fazla geç kalmadan yarışmacımız olun diyelim. Birazdan 13. soruda 55 puanlık sorumuzda da sosyal medya sorumuzu Instagram sayfamızdan Çözen Kazanır'ın sosyal medya hesabından paylaştık. Ona da bir an evvel bakın diyorum. Matematik kategorisinden 40 puanlık 11. soruyla devam ediyorum. Geometrik biçimlerde tabandan tepeye olan uzaklık aşağıdakilerden hangisidir? A. Yükseklik, B. Kenar, C. Çap, D. Alan. Sadece şuna odaklanın soruda, tabandan tepeye. Çok rahatlıkla bilebileceğiniz, doğru cevabı bulabileceğiniz bir soru. Evet, sürenin sonuna geliyoruz. Doğru cevaba bakıyoruz. Yüksek bir oran gelir diye düşünüyorum. Tabii ki yükseklik A şıkkı ve %87 çıktı doğru cevap oranı. 12. soru futbol kategorisinden 45 puan değerinde. Çok kolay değil. Bakalım oranlar nasıl gelecek? İşte 12. Meksika dalgası hangi yıl ortaya çıkmıştır? A. 1978, B. 1980, C. 1984 ve D. 1986. Süre hızla akıp gidiyor. 30 saniyenin yarısı geçti bile. Hatta programımızda soruların pek çoğu geride kaldı. Şimdi 12'yi de noktalayacağız. Saniyeler sonra geriye kalacak 3 soru. Zaman doldu. Bakıyoruz doğru cevaba. 1986 D şıkkı %62 çıktı doğru cevap oranı. Tebrik ediyoruz. %38'lik kısımda yeni bir bilgi daha edinmiş oldu futbol alanından. 13. soruya sosyal medya sorumuza geçiyoruz. 55 puan değerinde bilim alanından sorumuz işte ekranlarda. Suyun dünyadaki dağılımını ve özelliklerini inceleyen bilim aşağıdakilerden hangisidir? A. Topoloji, B. Meteoroloji, C. Jeoloji, D. Hidroloji. Son 10 saniyenin içerisindeyiz. Instagram'dan, X'ten ve Facebook'tan, yani sosyal medyadan Çözen Kazanır'ı takip edenler daha ilk saniyede doğru cevabı işaretlediler tabii ki. O yüzden de yüksek bir oran gelecek her zaman olduğu gibi. Hidroloji D şıkkı %88 çıktı doğru cevap oranı.
Ve hızla 14 ve 15. sorular için mutfağa doğru gidiyoruz. Bugün de iki farklı ürünümüz, malzememiz var. 14. soruda sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar, her zaman olduğu gibi ağırlığı tahmin etmeye çalışacağız. Önümde bulgur var. Bir miktarını kaseye dolduracağım ve sizlere kaç gram bulgur var bu kasede diye soracağım. Hemen tartımızı çalıştırıyorum ve kasenin darasını alıyorum ve hemen bulguru doldurmaya başlıyorum. Bu kadar yeterli. Soru ekranlara geliyor. Evet sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar, 14. sorumuz ekranlara yansıyacak. Şimdi arkadaşlarımız sorumuzu ekranlara getirdi. Kasede kaç gram bulgur vardır? Sorumuz bu. 30 saniyelik geri sayım başladı. Hafif bir malzeme olduğunu düşünerek ben burada en fazla 35 gram vardır diye bir tahminde bulunuyorum kendi adıma ama çok farklı bir sonuçta çıkabilir. Benim fikrim şu an için bu şekilde. 44 diyor Orkun, yönetmen arkadaşım. 32 var. Evet, referans olarak beni alıyorlar. Bakalım, alakasız bir sonuç da çıkabilir. Hemen doğru cevabı. 47 çıktı. 250 puan kazandı bu sonucu bulanlar, tahmin edenler ve kıl payı kaçıranlar olabilir. Bizim gibi farkla kaybedenler olabilir. Bir fırsat daha var. Son sorumuz, 15. sorumuz. Burada da Antep fıstığını görüyorum önümde. Bunların da bir miktarını kaseye dolduracağım. Bu kez kasede kaç adet Antep fıstığını bulmaya çalışacağız. 30 saniyelik süre içerisinde yine tahmininizi sisteme gireceksiniz. Canlı yayında hep birlikte doğru cevabı öğreneceğiz. Dolduruyoruz.